Merhaba arkadaşlar. Bugün Altay Besler Naz'la birlikte kedi karakteri yapacağız.
Evet.
Ama aynısını yapmayacağız. Farklı yapacağız. Güzel. 1, 2, 3 arkadaşlar. Bak bak göster. Ben çok güzel yapacağım. Enes ama sen o etekten takma. Kediler öyle şeyler giymez. Ben bunu yapacağım. Ha, şimdi ağzı, ağzı, ağzı. <gasps> Şey bulmam gerekiyor. Enes sus. Sus Aryen sen de.
Saçını aynı yapıyorum. Toka dedim.
Saçını ne yapsam bir dakika. Bu olur mu ya? Aa, çok güzel bu. Aa, çok güzel.
Evet. Ben hangisi? Hangisi?
Enes gördün sen saçını hangi yapıyorsun?
O zaman hangi saçı kullanayım? Bunu kullanacağım.
Aa, çok güzel.
Bu olsun ya. Hani bu olsun.
Bilmiyorum Elmas, olmasın o ne?
O zaman bu olsun. Aa. Saçısı aynı değil.
Benden niye bakıyorsun? Baktın gördüm Elmas.
Hayır bakma. Ben toka. Bunu. Ben hangi tokayı taksam?
Siyah yapma, renkli yap.
Ben ayakkabısını yapıyorum. Tamam, ayakkabısı tamam, çorap da tamam.
Bu olsun mu?
Bilmiyorum. <gasps> Aa,
Tamam. Neyse, ben de bunu takıyorum.
Oha, çok büyük. Benimki bitti.
Benimki bitmedi ya.
Sayıyorum. 10, 9, 8.
30'a kadar say. Ya çok zor benim.
Kedi kulakları tak.
Tak.
Kulakları. 7, 6,
Yok yok.
5, 4, 3,
Bunu takıyorum.
2, 1, 0. Hadi bakalım, gösteriyoruz. Elmas'ın karakteri şöyle beyaz üstü var arkadaşlar.
Ayakkabısını yapamadım.
Tane şey var. Arkadaşlar, benimki harika oldu bak.
Benimki harika olmadı.
Bak.
Benimki harika olmadı. Aa, kasmasını yapmayı unuttum.
Yapamazsın.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.